Antalya Gazeteciler Cemiyeti ile Almanya'nın Nürnberg şehrinde faaliyet gösteren Nürnberg Presse Kulüp arasında iki bin dört yılında imzalanan Kardeşlik Protokolü'nün yirminci yılı Antalya Valisi Hulusi Şahin'in katılımıyla Almanya'da kutlandı. Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris Taş'ın önderliğinde on altı Türk gazetecinin de yer aldığı kutlama programında beş gün boyunca çeşitli temaslarda bulunuldu. Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris TAŞ ve beraberindeki heyetin Almanya temaslarındaki ilk durağı Türkiye Cumhuriyeti Nürnberg Başkonsolosluğu oldu. Nürnberg Başkonsolosu Fatma Taşan Cebeci resmi konutunda heyet için bir resepsiyon düzenledi.
yirmi yıllık bir büyük e, işbirliğinin e, seneyi devriyesini hep birlikte kutluyoruz. E, umarım daha nice on yıllara, yirmi yıllara e, devam edecektir.
Heyet Nürnberg'de Almanya'da faaliyet gösteren Türk iş insanlarıyla da buluştu. Burada bir açıklama yapan Antalya Valisi Hulusi Şahin, Almanya'da yaşayan Türklerin zorla gelmediğini, davet üzerine geldiklerini belirterek burada yalnız değilsiniz, arkanızda seksen milyonu aşkın nüfusuyla güçlü bir Türkiye var dedi.
Hem ticari hayatta hem de Türkiye'nin değerlerini taşıma anlamında her bir Türk vatandaşı için çok değerli. O yüzden sizler çok değerlisiniz. Türkiye'deki kardeşlerimizin gözü kulağı sizdedir, bunu biliniz. Asla da kendinizi yalnız hissetmeyiniz. Arkanızda seksen milyonu aşkın koca bir Türkiye devleti ve yüz elli milyon civarında koca bir Türk dünyası var. Ee, yürürken sokaklarda bunun gururuyla yürüyoruz.
Heyet Nürnberg'de Almanya'nın Bavyera eyaletinde yayın yapan basın kuruluşlarının temsilcileriyle de bir araya geldi. Heyet daha sonra basın kuruluşlarıyla gerçekleştirdikleri toplantının ardından Türkiye Cumhuriyeti Nürnberg Başkonsolosluğu'nca Almanya'nın Fürüh şehrinde düzenlenen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliğine katıldı. Heyet ayrıca Almanya'da Bamberg şehrindeki Bavyera Eyaleti Emniyet Özel Harekat Merkezi'nin davetlisiydi. Emniyet güçleriyle toplantıyla başlayan ve Nürnberg Belediye Başkanı resepsiyonuyla devam eden günün akşamında A G C ve Nürnberg Presse Kulüp arasındaki Kardeşlik Protokolü'nün yirminci yılına özel kutlama programı düzenlendi. İki dernek arasında Kardeşlik Protokolü'nün Türk-Alman dostluğuna kazandırdıklarına vurgu yapılan yirminci yıl kutlaması günün anısına özel hazırlanan hediyelerin karşılıklı olarak takdim edilmesiyle son buldu. Almanya Gazeteciler Cemiyeti üyelerinin yer aldığı heyet, Almanya temaslarının dördüncü gününde Münih'te Bavyera Eyaleti İçişleri Bakanı Joachim Herrmann'la bir araya geldi. Ziyarete ilişkin bir değerlendirmede bulunan Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris TAŞ, her iki ülke gazetecileri için bulunulan temasların oldukça değerli olduğunu aktardı.
yirmi yıl önce on beş bin otuz bin arasında yabancı misafir gelirken Nürnberg'de bugün yüz binleri buldu. Bu bizim için, Antalya markası için, Türkiye için ciddi bir kazanım. Ve bunu da sürdürebilmek lazım, daha da büyütmek gerekiyor. Bu konuda yine çalışmalarımız devam edecek. Ve sonuç olarak tüm meslektaşlarım her anlamda e, keyifli bir seyahati e, bitirmiş oldu.